Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size biraz farklı bir konsepte Beni Tanıyın videosu çekmek istedim. Aslında bu bayağı geç kalınmış bir Beni Tanıyın videosu olacak. Kanalımda daha önce bir tane soru cevap yapmıştım ama o çok eskilerde kaldı. O yüzden yenisini yapmam gerekiyordu ve kanalımı son zamanlarda takip etmeye başlayan çok fazla sayıda insan oldu. Genel olarak böyle beni tanıyınlı bir video yoktu. Soru olarak gelen çok temel sorular var. En azından onları cevapladığım bir video çekmek istiyordum. Hem YouTube'dan hem de Instagram'dan sorular sormuştum. Bana sormak istediğiniz, merak ettiğiniz sorular varsa alayım diye. Seyahat izni alabildik ve ailemizin yanına döneceğiz bayram nedeniyle. Yolculuğa çıkmadan önce de bir an önce bu videoyu çekmek istedim. Yapmam gereken işlerim var. Onları da hallederken bana sorduğunuz soruları yanıtlayacağım. Öncelikle kendime minicik bir makyaj yapacağım. Banyomdan sesleniyorum size. Vlog tadında olacak yani. Kremimi uyguluyorum. Yüz kremimi ve birinci soruyla başlıyorum hemen. Hangi okulda okuyorsun? Kaçıncı sınıfsın? Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İlköğretim Matematik Öğretmenliği okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Hazırlık da okudum. O yüzden yaşım birazcık büyük. 25 yaşındayım. Yaşımı duyunca şaşırıyor herkes. Biraz daha olduğumdan küçük gösteriyorum. Hem boyum kısa olduğu için hem de biraz da minyon tipliyim sanırım. O nedenle. İkinci çok sık gelen soru, nerede yaşıyorsun tam olarak? Ailenle mi yaşıyorsun? Benzeri sorular. Öncelikle ben karantinadan önce ODTÜ kampüsündeki bir yurtta kalıyordum. 19. yurtta. Yani aslında Ankara'da yaşıyordum ama karantina nedeniyle Anamur'a dönmem gerekti. Daha sonra kız kardeşim Ecem bu sene üniversiteye başladı. Okan Üniversitesi'nde okuyor o da. İstanbul'da onun için ev tuttuk ve ailemin yanında sürekli olarak orada kalmak istemediğim için kardeşimle birlikte İstanbul'a taşındım. Fakat karantina nedeniyle ailemizin yanına gitme, İstanbul'a dönme gibi durumlar oluşabiliyor. Ya da ben Ankara'ya arkadaşlarımı görmeye, okulumu görmeye, ziyaret etmeye gidiyorum. Hala eşyalarımın bir kısmı Ankara'da. Aslında tam olarak nerede yaşadığımı da net olarak söyleyemiyorum. Biraz dağınık bir yaşantım var diyebiliriz şu anda. Okul bittikten sonra neler yapmayı düşünüyorsun? Bir yandan makyaj malzemelerimi de indireyim. Bence bu birazcık kritik bir soru. Ben de henüz tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Gelecek kaygısı yaşayan, mezun olmaya yakın öğrencilerden birisiyim. Aslında tam olarak bölümümü yapmak isteyip istemediğimden emin değilim. Çocuklarla birlikte olmaktan, onlara ders anlatmaktan keyif alıyorum. Ona da bu sene alıştım diyebiliriz. Stajda alıştım hatta. Toplu bir sınıfa ders anlatmak çok daha farklı oluyor. Ömrümün sonuna kadar matematik öğretmeni olarak devam eder miyim bilmiyorum. Yüksek lisans yapabilirim. YSYL yanlış söylemediysem yurt dışında yüksek lisans imkanları oluyor MEB'in. Onlara başvurabilirim. Birkaç tane seçeneğim var ya da başka başka yerlere başvurduğum iş olanakları da var. O yüzden belli değil. Yani şu an net bir şey söyleyemiyorum ama elimdeki bütün seçenekleri kullanmaya çalışıyorum. Influencerlık muhabbetine girecek olursak görünmeyen çok Büyük bir arka yüzü var ve ben o arka yüzüyle henüz yeni yeni tanışmaya başladım. İşbirlikleri olsun, farklı YouTuber'larla tanışmak olsun. O yüzden o durum bana bayağı yeni bir şey. Burada olmaktan da keyif alıyorum. Eğer burada ilerleyebilirsem buradan da devam etmek isterim. Ama dediğim gibi henüz hiçbir şey net değil. O yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum ama elinizdeki seçenekleri kullanmakta fayda var pişman olmamak için. Onu fark ettim. Matematik öğretmeni olmasaydın ne olmak isterdin? Şöyle düşünüyorum. Bence biz, ya da biz demeyeyim ama benim yaşadığım yerde çocukları doğru şekilde yönlendiremiyor bütün öğretmenler. Eğitim sektörünün bir açığı olarak düşündüğüm bir nokta, mesleğimizi seçeceğimiz bir yaşta tercih yapmıyoruz. Bunu ben sık sık videolarımda söylüyorum. Ayrıca ben doğru şekilde yönlendirildiğimi düşünmüyorum. Sayısalı gerçekten iyi olan bir öğrenciydim ama sayısaldan tercih edilecek bölümler aslında benim yapmak isteyeceğim ya da kendimi mutlu hissederek devam edeceğim bölümler değilmiş. Bunu çok sonra fark ettim. Üniversiteye geldikten sonra iletişim fakültesi, yani sosyal bilimlerle alakalı olan bir bölümde çok daha mutlu olabileceğimi fark ettim. Pazarlama alanında mesela kendimi geliştirmeyi çok isterdim. Hala geç değil bazı şeyler için. Ama belli bir yaştan sonra tabii daha zor olabiliyor. İletişim fakültesinden bir bölümde olsam daha mutlu olurdum diye düşünüyorum. En etkilendiğin ilk 3 kitabı seçseydin hangilerini seçerdin? Ayrıca başarılarının devamını dilerim ve uyarı bağımlılık yapıyorsun. <laughs> Teşekkür ederim. YouTube'dan gelen soruları yanıtlıyorum bu arada. Ben Simyacı kitabını aşırı seviyorum. Gerçekten çok güzel bir kitap. Biraz bakış açımı değiştirdiğini söyleyebilirim. Dört Anlaşma kitabı yine gerçekten çok çok güzel bir kitap. O biraz daha psikolojik bir kitaptı. Ve bence hayatın belli yaşlarında okunması gereken bir kitap. Üçüncü olarak da Şeker Portakalı kitabı beni bayağı etkilemişti. Çok güzel bir kitap. Mutlaka okuyun. Meslek hayatınla ilgili ileride neler yapmak istiyorsun? Bu soruyu yanıtladım sanırım. Senin ilk başlarda hazırlık İngilizcen nasıldı? Hazırlık bitince İngilizce ile aran nasıl oldu? Rahatça kendini ifade edebildin mi? Umarım cevaplarsın. Ben hazırlığı 2 yıl okudum maalesef. Çünkü gerçekten İngilizcem çok iyi değildi. ODTÜ için yeterli değildi, öyle söyleyeyim. Liseden sonra ODTÜ'ye gitmek ilaç gibi geldi. Yalan yok. Keyfime düşkünlük vardı hazırlıkta. Çok çalışmıyordum. Aslında çalışsam yine geçerdim ama pek çalışmadan ve en alt kurdan başlayınca 2 sene okumam gerekti. 2 sene okuduğum için mi yoksa alıştığım için mi? İngilizcemi ben geliştirdiğime inanıyorum. Şu an intermediate seviyesinde falanım. Yine de İngilizce geliştirmek için bence bir yurt dışı tecrübesine ihtiyacınız var. Ben yurt dışına çıktım ama arkadaşlarıma çıkmıştım. O yüzden o bile sınırlıyor sizi. Bir şey söyleyemediğiniz zaman Türkçe'ye kaçabiliyorsunuz. O yüzden tek başınıza seyahat etmekte, yurt dışına çıkmakta yarar var bence geliştirmek istiyorsanız. Bu gerçekten çok önemli. Üniversite sınavına çalışırken nasıl bir düzen izledin ve motivasyonunu nasıl korudun? İlk başlarda aşırı gaza gelip çok fazla çalışıyordum. Sonradan o çalışma motivasyonumu yitirdim. Sıkıldım yani artık ders çalışmaktan ki bu çok normal. O yüzden bence sınava çalışırken aynı zamanda kendinize bir hobi edinmeniz önemli. Spor olabilir, bir müzik aktivitesi olabilir ki kendinizi kaptırmadan bu şekilde devam ederseniz daha sağlıklı bir ders çalışma ortamınız olur. Motivasyonumu korumak için ben genelde şeyi hayal ediyordum. Bizim öğretmenimiz hep onu diyordu. Yapmak istediğin mesleği gözünde canlandır ve kendini o mesleğin içinde düşün. Motivasyonun kırıldığı zaman kendini o anda hisset ya da İstediğin üniversiteden içeri girerken kendini hayal et. Kendini dışarıdan bir gözle gör. Geceleri yatarken bunları düşünüyordum ben. Yani biraz daha mutlu hissediyorsunuz. Evet, bunu yaşayabilmek için çalışmam lazım deyip kendinize getiriyor bence bu durum size. Sevgilin var mı? Varsa ailem bunu nasıl karşılıyor? Erkek arkadaşım yok uzun zamandır ama üniversitedeyken bir erkek arkadaşım olmuştu. Annem biliyordu. Babam da sonradan <laughs> öğrenmişti. Gayet tatlı karşıladılar yani, ne bileyim. Bu konuda aileme sormam lazım yani ne düşündüklerini. Özellikle oturup konuşmuyorduk tabii bu konuyu ama biliyorlardı ve sorun yaşamamıştı. Bir yola çıkacağım diye niye bu kadar makyaj yaptım bilmiyorum ama galiba video çektiğim için biraz gaza <laughs> geldim. Yatak odasına geçiş yapıldı. Saçımı topladım. Hava aşırı sıcak. Basık bir hava var bugün İstanbul'da. Size şu yüzüklerimi göstermek istiyorum. Bunları kendim yaptım. Odaya geldim çünkü birkaç tane kıyafet ayıracağım. Çok da bir şey götürmeme gerek yok. Nasılsa evde olacağız. Telefonumu aldım, geldim. Sorularla devam edelim. Böyle çok az çok oluyor. Deha mıyım neyim ya? Bak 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 bak. Of, çok iyi oldu. Çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Videolarından gördüğüm kadarıyla gününü oldukça verimli geçirmeye çalışıyorsun. Ajandanı da hiç ihmal etmiyorsun. Modunun düşük olduğunu ya da hiçbir şey yapmak istemediğin zamanlarda kendini nasıl motive ediyorsun? Modum çok düşükse ben genelde Harry Potter izliyorum. O benim modumu yerine getiriyor açıkçası. Hiçbir şey yapmak istemiyorsam ve eğer erteleyebileceğim bir şeyse bu, dünyanın sonu değilse erteliyorum. Çünkü o an bana onu yapmamak iyi gelecek. Atıyorum bir video çekmem lazım. Yarın video günüm ve video yayınlayacağım. Video çekme olayını gerçekten çok seviyorum. Ama bir şeyden dolayı modum düşük ve video çekemeyecek haldeyim. Onun için kendimi zorlamıyorum. Kendimi ittirmiyorum. Çünkü ben eğer öyle yaparsam normalde verebileceğim verimi veremeyeceğim. Hem kendimi yormaya gerek yok, hem de daha güzel olabilecek bir videoyu heba etmeye gerek yok. O haftalıkta bir video yüklemeyi ver. O bakış açısındayım ben. Yani bu sadece video için değil. Tabii bu ne için motive ettiğinize bağlı kendinizi. Nasıl arkadaş özelliklerinden hoşlanırsın? Adımı okursan çok sevinirim. Seviliyorsun. Teşekkür ederim Beyza Özcan yazmış. Kolay kolay yeni tanıştığım insanlara ısınamıyorum. Bunu yeni yeni fark etmeye başladım. Ecem de öyle söyledi. Öyle fark ettim birazcık da. Benim için sıcakkanlı olması, samimi olması çok önemli. Bir insanın samimi olması. Dürüst olması, kendini aşırı beğeniyor olmaması. Yani böyle gereksiz triplere giren insanlara falan gelemiyorum ben. Uzun süreli dostluklarımda hep böyle benim gibi bana yakın olan insanlarla daha dost olabildiğimi fark ettim. Kendin için ne amaçlıyorsun? Bu hayatta en çok yapmayı istediğin şey nedir? Seni çok seviyorum Gizem abla demiş Zeynep. Teşekkür ederim Zeynep sorun için. Ben çocukken hep 80 günde devre alem vardı ya. O kitabı okuyup hep şey derdim. Ben dünyayı gezmek istiyorum. Gezip görmek istiyorum diye hep kendime bunu hatırlatıyordum. Ben zaten bir yay burcuyum. Yay burcunun çoğu özelliğini de taşıyorum. Gezmeyi aşırı seviyorum. Seyahat etmeyi çok istiyorum. Özellikle Hindistan'a gitmeyi, Yeni kültürler öğrenmeyi, yeni insanlarla tanışmayı çok istiyorum. Hayatımın belli bir döneminde Hindistan'da bir süre kalmak istiyorum. Ya da yurt dışında yaşamanın deneyimini yaşıyor olmak istiyorum. Herkes gibi sağlıklı, mutlu, huzurlu olmak ve kendi yolumu bulmak istiyorum. Ama bu yolda giderken de seyahat etmenin beni varacağım yere götüreceğine inanıyorum. Çok felsefik konuştum. <laughs> Şunu yapmadan asla duramam dediğin aktivitelerin, tahminim kitap okumak. Kitap okumayı çok seviyorum ama bazen boşluyorum. Boşlayınca da öyle kalıyor. Günlerce okumuyorum ama film, dizi izlemek gerçekten olmazsa olmazlarım. Her gün en azından bir bölüm dizi ya da haftada bir film falan öyle o şekilde izliyorumdur. Rutinlerimi seviyorum. Akşam yatarken ya da sabah kalktığımda yaptığım rutinlerim olmazsa olmaz. Başka da aklıma bir şey gelmedi vallahi. Hem YouTube hem de okul hayatınla ilgili pişmanlıkların ve iyikilerin. İyi ki YouTube'a başlamışım. Bunu kesinlikle söylüyorum. Keşke daha erken başlasaymışım. Çok uzun süre aklımda olan ama geç başladığım bir serüvendi YouTube benim için. Okulla ilgili de ODTÜ'de okuduğum için kendimi şanslı hissediyorum ama keşke başka bir bölümde okusaydım dediğim zamanlar olmuyor değil. Lisede matematikle aran nasıldı? Neden matematik? Neden öğretmenlik? Miray yazmış. Teşekkür ederim Miray. Lisede matematikle aram bayağı iyiydi. En sevdiğim derslerden birisiydi yani. Neden öğretmenlik? Seçeneklerim arasında en oluru olabileceğini düşündüğüm, o zamanlar için düşündüğüm bölüm ve seçebileceğim seçenek buydu. O yüzden bu noktaya geldim ama beni bugüne getiren yer de kesinlikle ODTÜ'dür. Pişmanlıklarımı geride bırakmaya çalışıyorum. Böyle bir sürece girdim diyebiliriz. Hayatımda dönüm noktan dediğin bir zaman oldu mu? Bir dakika bir düşüneyim. Bence dönüm noktası olarak göstermem gereken bir şey varsa şu ana kadarki hayatımda ODTÜ'de okuyor olmak, yani ODTÜ'ye giriş yapmak. Zor olduğu için demiyorum asla. Bence ODTÜ'ye girmek o kadar zor bir şey değil. Sadece ODTÜ'nün bana kazandırdığı bakış açısı, beni hayata hazırladığı gerçekler, orada öğrendiğim şeyler apayrı deneyimlerdi. Bunu başka bir üniversitede kazanamayabilirdim. O yüzden ODTÜ'de okuyor olmak diyebilirim. Takip ettiğin YouTube kanalları neler? Önceden YouTube'da daha çok vakit geçiriyordum ama şimdi biraz daha azaldığını söyleyebilirim. Takip ettiğim kişilerin video atmalarını azaltmalarından dolayı da olabilir. Mesela Ece Target, Cansu Denge, Cansu Akın, bu üçlüyü sıkı takip ediyordum. Onun dışında Polina'yı izlemeyi çok seviyorum. Sude'yi izliyordum. Sude Alkış. O da video yüklemez oldu. Tepki Kolik kanalını çok seviyorum. Selen Kale var. Yani benim tarzıma yakın olan ve benimle aynı zamanda başlayan YouTuber'lardan birisi kendisi. Son zamanlarda İrem, Dilge, Sude üçünün de kanalını takip ediyorum. Yani yabancı kanallardan Moya'yı takip ediyorum. Naina çok sevdiğim bir YouTuber. Başka aklıma gelmeyen ama takip ettiğim Hayley Eylül'ün videolarını da seviyorum. Damla Altun izliyorum. Bayağı da takip ediyormuşum ya. Böyle denk geldikçe izliyorum yani. Önüme çıkan çoğu videoyu izliyorum aslında. Önüme şu paleti aldım. Ecem bunu okul için almıştı. Benim işime yaradı. Akrilik boyalarım var.
Bunu bir sonraki vlogda gösteririm demiştim. Bu videoya kısmetmiş. Şimdi hafiften boyamaya başlıyorum. Bir yandan da sorulara devam edelim. Araba kullanmayı kolay öğrenebildin mi? Korkuyor muydun? Kolay öğrenebildim ben. Belki de solak olduğum için bilmiyorum. Direksiyonu kavraması falan kolay geldi bana. Ama başta korkuyordum tabii ki. Acaba sürebilir miyim? Sınavı geçebilir miyim vesaire diye. Yazılı sınavı sınırda geçmiştim. <laughs> Direksiyon sınavına gittim, girdim. Alnımın akıyla ilk sınavda geçtim valla. Uzun süredir de ehliyetim var. Ama buradayken babamın arabasını kullanıyorum. Üniversitede kendine harçlık çıkarmak için yaptığın part-time işler vesaire oldu mu? Bu konuda önerin var mı? Tabii ki oldu. Bir süre sonra kendi paramı kazanmaya çalıştım. Okulda bir tane pizzacı vardı bizim. Altan abilerin, pizzacı Altan diye. Yaklaşık 1,5 sene falan onların yanında çalıştım. Her yaşadığınız şey farklı bir deneyim. O da benim için farklı bir deneyim olmuştu. Sonuçta iş hayatını görmüş oldum. Para kazanmanın ne kadar zor olduğunu fark etmiş oldum. Özel ders vermeye başladım daha sonra. Hem okuduğum bölümden dolayı hem de okul avantajım olduğu için. Bu şekilde kendi harçlığımı çıkarıyordum. Onun dışında internet üzerinden para kazanabileceğiniz yerler var. Özel dersleri oradan bulabilirsiniz. Yine internet aracılığıyla sosyal medya yöneticiliği yapabilirsiniz ilginiz varsa. İnternette ulaşabileceğiniz bir sürü iş alanı var. Onlara bir bakabilirsiniz öğrencilere uygun. Fransızca okumak zor mu? Sorumu sorarken ismimi okursan sevinirim. O ismi Eltak İskenderli. Azerbaycanlı sanırım. Fransızca okumak zor bence. Çünkü alıştığımız dillerden çok daha farklı. Yani alıştığımız diller derken İngilizce ve Türkçeyi kastediyorum. Fransızca'da mesela kelimenin sonundaki harfleri genelde söylemiyorlar, okumuyorlar ve okunuş da biraz daha farklı. O yüzden okurken zorlanıyorsun. Geniş kelime haznesine sahip bir dil. Öğrenmesi bir tık zor bence Fransızcayı. 2 dönem boyunca Fransızca ders aldım. O yüzden bir tık Fransızcam var diyebiliriz. Minicik. Biraz trollüne sorayım. Eğer bir filmde yaşamak isteseydim bu ne olurdu? Bir de en sevdiğim film karakteri kim? Aa, bir şey değil mi? Bu kesin şey olurdu. Notting Hill olurdu. O kadar seviyorum ki o filmi. O filmde yaşamayı çok isterdim. Londra'da geçiyor. Güzel bir hikayesi var bence. Bilmiyorum, ben çok seviyorum onu. Bence bir izleyin. Çok güzel. Orada yaşamayı çok isterdim.
Kendinde değiştirmek istediğin özellik var mı? Varsa ne?
Var tabii ki. Eskisi kadar değil ama çok çabuk sinirleniyorum. Çok çabuk. Onu değiştirmek isterdim. Bazen çok boş vermiş oluyorum. Vurdum duymaz. Mesela ödev var ama hallederiz ya modundayım. Onu da biraz değiştirmek isterdim.
Hayata bakış açını değiştiren bir dizi ya da film.
Tam olarak bakış açısını mı değiştirdi bilmiyorum ama beni gerçekten aşırı etkileyen bir film Les Miserables. Hazırlıktayken bize hocamız ödev vermişti o filmi izleyip onunla ilgili bir reflection mı yazacaktık, bir şey yazacaktık. O yüzden izledim ben. Les Miserables, Sefiller bu arada. Müzikal tadında hazırlanmış bir film ve gerçekten inanılmaz güzel. Zaten Hugh Grant oynuyor. Yok, Hugh Grant değil. Hugh Jackman oynuyor. Ben çok severim zaten kendisinin oyunculuğunu. Çok güzel oyuncular var. Eddie Redmayne o falan oynuyor. Gerçekten çok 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 güzel bir film. Bayağı uzun soluklu. Ben zaten müzikalleri aşırı severim. O diyebilirim, Les Miserables.
Ecem senin kardeşin mi, ev arkadaşın mı? Ecem benim kardeşim ama bir yandan da şu anda ev arkadaşım da diyebiliriz aynı evde yaşadığımız için. Dövme yapsan nerene ve nasıl bir şey seçerdin? Benim bir tane dövmem var zaten burada. Believe in yourself yazıyor. Ama daha sonra kolumun bu tarafına Harry Potter'daki şimşek izini yaptırmayı düşünüyorum. Ecem'le birlikte bir penguen dövmesi yaptırmak istiyoruz falan. Aklımda birkaç tane dövme fikri var. Özellikle kollarıma yaptırmak istiyorum. Yaptırırım ileride muhtemelen. Yurt dışında nerelere gitmek isterdin diye sorulmuş. Ben şu ana kadar iki kez yurt dışına çıktım. Bir Romanya'ya gittim. Braşov'a ve Bükreş'e gittim. Bir de Almanya'ya gittim. Benim en çok gitmek istediğim yerlerden biri videonun başına söylediğim gibi Hindistan. Onun dışında İrlanda'ya gitmeyi aşırı istiyorum. Dublin'e gitmeyi çok istiyorum. Londra'ya son zamanlarda aşırı aşırı gitmek istiyorum. İngiltere'ye gitmeyi zaten hep istiyordum ama aşırı gitmek istediğim bir yer değildi. Son zamanlarda bir Londra sevdası çıktı bende. İtalya, Yunanistan gibi çok turistik ve ülkemize yakın olan yerler var. Tabii ki oralara da gitmeyi çok isterim. Karadeniz'e gittin mi? Ben çok çok küçükken gitmişiz Karadeniz'e. 3. sınıftayken ailemle birlikte bir Karadeniz turu yapmıştık. Çok eğlenceliydi. Hatırlıyorum böyle az çok ama tamamını hatırlamıyorum tabii ki. O zamanlar böyle bizim kameramız vardı. O görüntüleri izledikçe hatırlıyorum ben de. Ta Sinop'tan Rize Ayder Yaylası'na kadar gittik. Aşırı keyifliydi ama tekrar gitmeyi çok istiyorum. En sevdiğin yemek? Tartışmasız hamburger. Yani bu soru tartışmasız hamburger. Ailen kanal açmana ne dedi? <laughs> Bir şey demediler. Çok tepkisizlerdi başta. Yeni yeni daha ciddiye alınmaya başladığımı hissediyorum. <laughs> Aşırı sosyal medya ile ilgili olan insanlar değil annem babam. Köstek olmadılar ama aşırı destek olduklarını da söyleyemem. Bence mantıklı bir cevap oldu. Evde bir hayvanın var mı? Maalesef yok ama bir köpek sahiplenmeyi ya da bir kedi sahiplenmeyi çok istiyorum. Geriye dönüp hayatınla ilgili bir şey değiştirebilecek olsan bu ne olurdu? Bir dakika bir düşüneyim. Yani özellikle okulla ilgili bir şey soracaklarsa evet derim, hani bölümle ilgili. Ama hayatımla ilgili artık ben her şeye okeyim galiba. Bir kabullenme <laughs> sürecine girdim. O yüzden aşırı büyük bir pişmanlığım var diyemiyorum sanki ya. Okul bittikten sonra hangi şehirde yaşamayı düşünüyorsun? Bu da henüz belli bir şey değil ama İstanbul'da yaşamayı isterim. Burada yaşamın kolay olmadığının farkındayım ama en azından burada yaşamayı denemek istiyorum, öyle söyleyeyim. Sanırım kendine ait bir evin vardı. Şu an ailenlesin. Bir nedeni var mı yoksa pandemiden ötürü mü? Ya ben ailemin yanındayken gelen bir soru. Aynen öyle. Karantina nedeniyle, yani Covid nedeniyle ailemizin yanına dönmüştük. Ama şimdi İstanbul'dayız. Sadece bayram nedeniyle gideceğiz. Geri bir hafta sonra döneceğiz. Ecem ile aranızda kaç yaş var, anlaşabiliyor musunuz? Bence anlaşıyoruz. Yoksa aynı <laughs> evde Yaşayamazdık. Aramızda 5,5-6 yaş falan var. YouTube'a nasıl başladın diye bir soru var. Ben uzun süredir YouTube'u izliyordum ve çok keyif alıyordum YouTube'da içerik üretenleri izlemekten. Daha sonra dedim ki aslında bu içerikleri ben de üretebilirim. Neden olmasın? Çünkü ben video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi çok seven birisiydim. Bir deneyebilirim diye düşündüm. Üniversite döneminde bir ara boş vaktimin olduğu bir sürece girmiştim. Ben de dedim ki bu süreyi YouTube'a video yüklemekle değerlendireyim ve o şekilde başladım. Nerede yaşadığını kaç videodur çözemedim mesela. <laughs> Videoların çok huzur verici. Teşekkür ederim. Artık bu videoyla bence nerede yaşadığımı anlamışsınızdır. Güçlü bir yapın var gibi görünüyor. Herhangi bir olumsuzlukla nasıl baş ediyorsun? Ben yay burcu olduğum için aşırı optimistim. Ama kendimi aşırı yıpratmamaya çalışıyorum ve bazı şeylerin olmasının nedeni olduğunu düşünüyorum. Yani evrene bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Eğer çok çabaladığınız ama olmayan bir şey varsa belki de öyle olması gerekiyordur ve hayatınızı o şekilde devam etmek sizin için daha iyidir. Bir yerden sonra akışı hayata bırakmak bence çok daha iyi oluyor. Yani kafanız rahatlamış oluyor. Ben de öyle yapıyorum. Ailen ne iş yapıyor acaba? Özellikle yemekle sen çok uğraşıyorsun evde. Annem ve babam sağlık alanında, sağlık sektöründe çalışıyorlar. Bu soru da çok fazla gelmiş. O yüzden yanıtlamak istedim. Yemek yapmayı çok seviyorum. Mutfakta vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bunun öyle özellikle bir nedeni yok. Seviyorum bir şeyler üretmeyi, yemek hazırlamayı. O yüzden mutfakta çok zaman geçiriyorum. Yurtta kaldığın ilk gün nasıldı? Ailenden ayrıldığın ilk zaman. Güzel bir soru. İlk günüm çok güzeldi çünkü benim ortaokulda en yakın arkadaşım olan birisi de yine orada okuyordu. Ve ilk gün devrimde arkadaşlarıyla birlikte oturacaklardı. Beni de davet ettiler. Ben de okulu keşfede keşfede akşam onların yanına devrime gitmiştim. Sonra o beni yurda bırakmıştı. Benim yurdum biraz daha kampüste uzak bir alanda kalıyor ve iki tane yabancı öğrenciyle karşılaştık. Onlar da bizim gittiğimiz tarafa gidiyorlarmış. Onları da yanımıza alarak kaybola kaybola yurda kadar gitmiştik. Aşırı keyifliydi. Gerçi bu okuldaki ilk günüm gibi oldu ama yurttaki ilk günüm de şöyle bir olumsuzluk yaşamıştım. Bak bunu kolay kolay anlatmam, şimdi aklıma geldi. Oda arkadaşımla tanıştım. Tatlı bir kızdı. Onun arkadaşları geldi odaya. Arkadaşlarla dışarı çıkacağız. Sen de gelmek ister misin dedi. Ben de yok gelmeyeyim ben. Teşekkür ederim. Size iyi eğlenceler dedim. Çıktıktan sonra kızlar arkamdan kahkaha atarak güldüler. İyi eğlenceler dedi falan diye dalga geçtiler. Ve ben bunu duydum. Aşırı bozulmuştum yani. O günden sonra da zaten öyle kızla aşırı bir muhabbetimiz olmadı. Bu da böyle bir anımdır. Ama çok da kafaya takmadım yani, hani dedi de ne oldu? Sıkmayın canınızı böyle şeylerde. Son sorumuz bu olsun artık. ODTÜ'yü nasıl çalışıp da kazandın? Bizim hocamız çok kitap okumalısınız demişti. ODTÜ'yü kazanmak o kadar da zor değil. ODTÜ'de çok çok iyi bir bölümde okumak evet biraz zor olabilir ama önemli olan istediğiniz yerde olmak, istediğiniz bölümü okumak, ne istediğinize karar verebilmek bence. Açıkçası ben ODTÜ'yü aşırı çalışarak kazanmadım. Başlarda bayağı bir çalışıyordum ama sona doğru çalışmayı biraz azaltmıştım. Biraz daha düzenli çalıştığım için, lise hayatımda ya da ortaokul hayatımda bilgi birikimine sahip olduğum için ODTÜ'yü kolay kazandım. Eğer böyle bir bilgi birikimine sahipseniz ve Neye nasıl çalışmanız gerektiğini biliyorsanız bence ODTÜ'yü kazanmak çok zor değil dediğim gibi. Ama önemli olan sizin ne istediğinize karar verebilmeniz, ne istediğinizden emin olmanız ve asla pes etmemeniz. Tutup da size çok çalışmanız gerekiyor, şunu yapmanız gerekiyor, bunu yapmanız gerekiyor demeyeceğim. Çünkü bu kişiden kişiye göre değişen bir şey. Ona kendi ihtiyaçlarınıza yani kendiniz karar vermelisiniz. Ne istediğiniz konusunda kararlı olup emin adımlarla ilerlerseniz istediğiniz yeri kazanmamanız için hiçbir neden yok. Bayağı bir soru cevapladığımıza inanıyorum. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Beni tanıyın videoları ya da soru cevap videoları sıkıcı geçebiliyor. Onu biraz daha keyifli hale getirmeye çalıştım. Umarım eğlenmişsinizdir. Burası birazcık dağınık. Bunlarla işim bitsin. Burayı kaldırıp bir saatte de zaten evden çıkacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.